Nasıl hacı tatsın ya? Sen çok tatlı mısın sen ya?
Evet.
Ne kadar tatlısın sen.
Ama benim bir elim beyaz. Senin elin hangi renk?
Benim elim ne renk söyle bakayım.
Birden.
Sen hacı tat mısın?
Hacı tatım.
Hacı tatım çok tatlı mısın sen? O yüzden mi tat diyorlar sana?
Evet. Bu kadar tatlı değil mi?
Demeyeyim mi sana tatlı?
Evet. Karnım ağrıyor bu kadar.
O kadar mı?
Sen de büyüdün.
Anladım. O zaman sen
Ama ben küçüküm.
küçük müsün? Ne kadar küçüksün?
Küçük büyük.
Ne kadar küçüksün sen?
Büyük küçüküm.
Hacivat'ım. Sen Hacivat mısın, Hacı Tat mısın? Bir daha söyle bak.
Hacı tatım.
Hacı Tatsın.
Evet.
Hacı tat tat mı olur?
Evet.
Tatlı mısın, lokum musun, çikolata mısın?
Müşteriyim.
Bisküvi misin?
Evet. <laughs>
Hangi bisküvidensin?
Kaçtı.
Hangi bisküvidensin?
Kırmızı büstüdümden.
O kadar mısın ya? Nasıl anlamadım ben seni ya?
Ama ben baba, ben hacı tadı hacı karıdı bacağından tut, karnından tutuyorum. Merhaba.
Gıdıklanıyorum ama ben ya. Şöyle göstereceksin. Yok yok, şöyle şöyle. Şuraya göstereceksin.
Tamam.
Böyle gösterirsen anlarız. Anlat bak.
Hey.
Ben de görüyorum. Tüm kameraya gözüküyoruz. Evet.
Merhaba.
Sana da merhaba efendim.
Hayır, bu buraya geliyor.
Sırt sırta geldiler. <laughs> Arkanı niye döndün bana kardeşim ya?
<laughs> Bunu ben anlıyor musun? Bunu
Onu olur işte, tamam, böyle oldu. Tamam.
böyle olur.
Böyle oluyor evet.
Bunlar aynı aynı.
Ya şu kafamdaki sopayı ay ne yapayım ben ya? Bu baban var baban. Bunu keserken bunları sap diye bize taktı ya. Bir türlü. Aha, şimdi kurt güzel oldu, güzel oldu.
Ama böyle kötü olur.
Görünmüyoruz.
Böyle yapılır.
Böyle çok güzel oldu.
Ama böyle giderdi.
İyi ki kesmemiş onları ya keserken. Onları kesseydi ne olurdu acaba? Sen de böyle saptan tut. Salla böyle böyle.
Hayır, ben sevmiyorum. Böyle seviyorum.
Öyle mi seviyorsun?
Evet.
Çocuklar bizi izleyecek mi?
Evet.
Çocuklara bir mesaj ver.
Ay düştüm. Karı tutun.
Çocuklara bir şeyler söyle. Ne yapsınlar?
Ben düştü karı.
Oo, ben seni kurtarayım. Gel. Tuttum elinden, kalk. Kalk hadi. Ah, çok yorulduk. Asım, Bir şey söyleyeceğim.
Ben Asım değilim.
Yemek... Ha, sen Hacivat'sın, pardon Hacivat. Hacivat çocuklara bir şey...
Hayır sen acı attın, ben karatedim.
Tamam öyle olduk, tamam. Doğru sen. Aa, sen Karagöz'sün bu. Ben Karagöz. Karıştık. Neyse neyse ne işte. Bize bir şey söyler misin?
Oy. Yere düştüm.
Çocuklara söyler misin? Yemek niye yemiyorlar bu çocuklar? Onlara bir tavsiyede bulun. Yemek yesinler.
Ben büyüdüm.
Yemek yerlerse ne olur?
Büyüyor.
Sağlıklı beslenmek hakkında bir şeyler söyler misin?
Ama söyledim.
Çikolata yesinler mi?
Ama sen yarın elini yaptın.
Dur. Çok çikolata yerlerse ne olur?
Hasta oluyorlar.
Aa, sen çok çikolata yersen ne olur?
Hasta adam.
O zaman çok çikolata yemiyoruz değil mi?
Evet.
Ne kadar yiyeceğiz çikolatayı?
Biraz yiyoruz.
Biraz. Balı seviyor musun sen?
Balığı seviyorum, büyüdüm ben.
Oo, sütü seviyor musun?
Sizi çok seviyorum.
Tamam.
Evde de olmalım.
Sütü de.
Benim karnım.
Şu küçükleri getir bakayım. Küçük tıfılı getir. O tıfıl nerede o tıfıl?
Burada.
Nerede o tıfıl? Onu bir bakayım. Onu bir göster bize ya.
Isır seni.
Onun adı neydi o? Ruhi miydi? Ruhi bebek. Neredesin Ruhi bebek?
Buradayım.
Şöyle göster, bu tarafa çevir bakayım kameraya doğru. Heh, Ruhi bebeği de gördük. Gördük, aman aman aman. Çok tatlı bir bebişmiş o ya. Çok tipe bakar mısın şunun tipine ya?
<laughs>
Çok tatlı, tatlımtırak bir şey bu ya. Heh.
Tatlı. Evini o benim karnım. O da bunun evi. An an.
Kartondan Hacivat gösterisi bizim.
Orada benim evim.
Arkadaşlar bunları normalde Asım kaybetti bizim bütün Hacivat kuklalarını. Kaybedince ne oldu Asım? Biz de karton kutudaki karakterleri kestik.
Evet.
Senin ama senin fikrinle baba bunları kes dedi. Aa dedim, neden olmasın? Çok büyük bir şey icat ettin sen ya. Tebrik ediyorum. Alkışlayalım Asım'ı. Şık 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 şık. Alkışlayalım. Çık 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 çık. Asım'ın fikri bunlar. Asım, tebrik ediyorum seni. Ve öpüyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>